Efendim Zerrin?
Sana bomba gibi bir haberim var. Seni Burak'la tanıştıracağım.
Kim dedin?
Benim yakın arkadaşımdır Burak. Seni görmüş, çok beğenmiş, tanışmak istiyor.
Ay Allah aşkına Zerrin, görücü usulü mü tanışacağız yani?
Bak şimdi, Burak sevgilisinden ayrılalı çok olmadı. Uzun süre kimseyle çıkmaz diyordum ama seni çok beğendi.
Yani.
Şıp sevdi biri değildir. Eğer gelip bana seni beğendiğini söylüyorsa inan gerçekten etkilenmiş demektir. Burak öyle arıcılarla falan biriyle tanışacak çocuk değildir.
Bilmiyorum. Sonra konuşuruz olur mu?
Tamam, yarın buluşup kahve içip konuşuruz, tamam mı?
Tamam olur. Hadi görüşürüz. Kimmiş bu Burak? Merak ettim.
Hadi annenizi anlıyorum. Ama size ne oluyor? Beren. Kızım sen sabahları hırsız gibi çıkıp gidiyorsun. Akşamları da gelip odana kapanıyorsun. Sinan Bey, siz de aynı şeyi yapıyorsunuz.
Bir şey yok babaanne.
Gittikçe mutsuz insanlar haline dönüşüyorsunuz. Ne istiyorsunuz anlamadım ki. Başınızda bir dediğinizi iki etmeyen bir babanız var. Ne oluyor size böyle?
Ya babaanneciğim, bende de sınavın stresi var. Bu aralar pek seninle ilgilenemedik.
Bütün gün ben ne olacağını söyledi, sonra kaçtın gittin sen de.
Ay, anne, bak biz sana hiç saygıda kusur etmedik bugüne kadar. Ama sen ne bana ne çocuklarıma hiç saygı göstermiyorsun. Bütün gün çocuk gibi azarlıyorsun bizi. Hani ya bu duruma son ver ya da...
Ya da çık git diyorsun değil mi?
Babaannem haklı. Bu evde herkes mutsuz. Başta da annem geliyor. Ya kadın geldiğinden beri kimse onun yanına geçip vakit geçirmedi. Hele sen Sinan, senin hiç mazeretin yok. Güya sınava hazırlanıyorsun ama her gün dışarıdasın.
Yani şimdi suçlu ben mi oldum? Ya fark ettiniz mi bilmiyorum ama az önce annem resmen babaannemi kovdu. Ona ne olacak? Ya babam duyarsa asıl kıyamet o zaman kopar.
Vallahi benim bildiğim babaannem şimdi çıkmış odasında bavulunu topluyordur.
İstenmediğim yerde bir dakika bile kalmam. Hı. Bir oğlumun evinden kovulmadım kalmıştı. O da geldi başıma. Yazıklar olsun. Gel. Ne vardı?
Meryem Hanım kahvenizi nerede içersiniz diye soruyordu.
Kahve falan istemiyorum. Yalnız bırak beni. Çık. Her yerden çıkıyorlar. Hayret bir şey.
Anne, babaannem nerede?
Vallahi bilmiyorum, odasındadır herhalde.
Babaannemin sessizliği hayra alamet değil. Cesaret edip de gidemedik odasına.
Benim de çıkmaya hiç niyetim yok.
Ya ama anne. Neyse ben odama çıkıyorum ya. Herkese iyi geceler.
Ben de uyumaya gideceğim.
Anne erken değil mi? Babam daha gelmedi.
Yani her davranışımın üzerine bir yorum yapın. Ben kendi başıma hiç karar alamayayım, öyle mi?
Tamam bir şey demedim.
Ne dedim şimdi ben?
Yani pes Tuğba. Bu kadar gerginliğin üzerine annemin söylediğin söze bak. Babam verdiği sözü unutmuş, sen anneme babamı bekleyeceksin diyorsun.
En azından ben bir şeyler yapıyorum değil mi Beren? Sen kılını bile kıpırdatmıyorsun. Aklın fikrin Ali'de. Bari vakit geçmeden onunla ilgili bir şeyler yapabilseydin.
Neler oldu inanamazsın.
Aa, bu kadar heyecanlandığına göre önemli bir şey olmalı. Ne oldu?
Şimdi Meryem Hanım bana dedi ki git Sultan Hanım'a kahvesini nerede içmek istiyorsa git sor dedi. Ben de gittim.
Ee?
Aa bir baktım bu odanın içinde böyle sinirli sinirli bavulu böyle topluyor falan bir şeyler yapıyor. Nerede içmek istersiniz kahvenizi Sultan Hanım dedim. Çekil git, ben kahve falan istemiyorum dedi bana.
Ha, çünkü Selda onu kovdu.
Kovdu mu?
Evet ve aynen şu cümleyi kurdu. Anne, ya çeneni tut, hiçbir şeye karışma ya da bu evden git.
Değil.
Ya kadın o kadar salak ki kocasının onu ekmesinin acısını gitti kayınvalidesinden çıkarttı.
Kıyamet kopacak desene Kerim Bey duyarsa eyvah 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 eyvah.
Kerim daha gelmedi mi? Ama annesinin karısı tarafından evden kovulduğunu benden duymasını çok isterdim vallahi.
Sakın ha. Nesrin sakın. Kurban olayım anne. Kimden duyarsa duysun ama senden duymasın ne olur.
Anne, ya tabii ki öyle bir şey yapmayacağım.
Akıllı ol kızım. Selda kendi kendini yaksın.
Babaanne.
Hı.
Annem öyle söylemek istemedi.
Anneniz söylemek istediğini söyledi. Ben o sözlerden sonra artık bu evde kalamam.
Babaanneciğim, annemi tanımıyormuş gibi konuşma. Biliyorsun onun içinde kötülük yoktur.
Benim içimde var öyle mi kızım? Benim içimde var ki onun her söylediğini en olumsuz, en kötü yöne çekiyorum.
Ay bu gece kime ne dediysem resmen yüzümde patladı.
Bu aralar herkes gergin babaanne biliyorsun.
Anneniz benden özür dilerse kalırım.
Nasıl unuturum? Selda ile yemeğe çıkacaktık biz. Erken uyanmışsın.
Evet. Sabah erken kalktım. Uyku tutmadı, ben de yürüyüşe çıktım.
Dün akşam için özür dilerim Selda. Birlikte yemek yiyeceğimizi ben tamamen unutmuşum.
Tamam, önemli değil Kerim. Açıklama yapmak zorunda değilsin. Sen iş adamısın. Unutmuşsundur.
Böyle apar topar nereye gidiyorsunuz Sultan Hanım?
Çok bile kaldım. Evimdeki rahatı huzuru özledim. Mehmet'e söyle hemen gelsin, havaalanına gideceğiz.
Dün gece tatsız bir olay mı yaşandı sizi üzecek, kıracak? Çünkü bu evde size kimse laf etmez. Saygıda kusur etmez.
Kerim uyanmadan gitmek istiyorum. Mehmet'e söyle hemen gelsin, valizimi alsın.
Peki Sultan Hanım.
Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.